Osmanlı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altın iki seviyesindeyiz. sekiz yüz otuz beş puandayız arkadaşlar. Ve ufak ufak ilerlemeye çalışıyoruz. E, tüm oyunlarda dikkatimi şu çekti. Ya çok defansif oynuyorum. Biraz da agresif oynama kararı aldım. Kendimi agresif oyuna alıştırmaya çalışacağım. Yani ben turtling yaparak hep adamın saldırmasını bekleyip defans üstüne defans, en sonunda adama saldırıyorum ya. Artık biraz daha kendimi adama saldırmaya odaklamaya çalışacağım. Yani işçilerini taciz edeceğim, ordularını taciz edeceğim, bir şeyler yapacağım. Yani adamı da meşgul edeceğim. Sonuçta ben hani ekonomiye, ekonomiyle uğraşıyorum bir yandan. E, o yüzden saldırmaya vakit bulamıyorum. E, ama ben de adamı taciz edersem adam da yani ekonomiyle uğraşamayacak. O da başka şeylerden geri kalacak. Hani o şekilde düşünüyorum ve o şekilde yapacağım. Videoya başlamadan önce hatırlatayım ki videoya beğeniye ihtiyacım var arkadaşlar. Beğeniler ne kadar fazla gelirse kanal o kadar büyüyor. Daha fazla kitleye ulaşabiliyoruz. O yüzden beni de kırmayın. Kendiniz de beğeniye basmaya üşenmeden, hani o üşengeçliği kırıp hemen bir beğeni butonuna basın arkadaşlar. Bunun bana çok büyük faydası olduğunu tekrardan hatırlattıktan sonra videonun sonunda sizden gelen yorumları okuyacağım diyorum. Bu haritayı seviyorum abi. Bu haritayı seviyorum. Nasıl bir adama karşı oynayacağız? Adam altın iki. Tek sıralı da yenilmiş. Ne oynuyormuş? Kutsal Roma. Kutsal Roma. Ya, Relic Savaşı'nı alabilir. Evet, Relic Savaşı'nı alabilir ve şeylerle de gelebilir bu. Hmm, piyadelerle de gelebilir. O yüzden biraz zorlanabiliriz. Bu adama karşı biraz zorlanabiliriz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Relic Savaşı'nı kaybetmemeye çalışacağız. Atlarımızı bol bol kullanacağız. Kutsal Roma'ya karşı biraz temkinli oynayacağız. Hadi bakalım, elimizden gelenin en iyisini yapalım Kutsal Roma'ya karşı. Birazdan açılacak. Bir de bunun işçilerini öldürsek de bir şey ifade etmiyor. Bunlar çatır çatır işçi basabiliyorlar ya. İşçi tacizi oynayacağız dedik. Ee, yapamayacağız.
Küreci. Ne ağır? İş kılarım.
Abi şöyle yapsak bunu. Ha şöyle yapalım. Tamam. Sen gel abi şöyle. Bunlar geliyor. Şöyle bıraksınlar. Hemen şuradaki oduna gelsinler. Kurulum nasıl yapacağız ya? Bu arada da kurulum biraz şey ee, sıkıntılı.
Sıkıntılı bir harita. Şurada bir koyun var, onu alacağım. Aldım. Tamam. Şöyle bir gidelim bakalım. Bir sıra gitsin. Şu şeyi bekliyorum. Odunu bekliyorum. Hemen şuraya gelin. Bir tanesini alacağım ama. Şu tarafa doğru kurulacağız. Tamam. Tamam. Sonra gelir buraya altın madenine. Bak bak şunu kaçırma, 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 şunu kaçırma. Biraz sonra yemek gelince yeni işçileri de basacağım. Bekliyorum yemek gelmesi. Adamın oha oyuncusu. Bu ne lan? Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Neyse biz de bulduk. Adam da kendi bölgesindekileri almış demek ki. Tamam, adam da kendi bölgesindekileri almış demek ki. Yok, bir şey yapamayız burada. Hayır. İyi kurtardık, tamam. O mızraklıyla burada hiçbir şey yapamayız. O yüzden mızraklı buraya çıksın. Şöyle şunları bırakalım. Hmm. Sonra şuradaki odunu alacağız. Şuradaki odunu da alacağız. Bakacağız dalgamıza. Tamam, biz de aldık ya. on tane koyun aldık. Yalnız şu anda e, şu işleri bir iptal edelim bakalım. Şimdi birazdan çağ atlayacağız. Şuradan dört tane alayım. Tamam, bunları bir kontrol dokuz diyelim. Tamam. Şuraya gelin abi. Sultan ticaret alanı yapın. Tamam. Tamam, şöyle bir gelelim. Şuraları bir görelim. Sen ne yapıyorsun? Mızraklı asker. Ha, şimdi bunları buradan odun almamız lazım. Şöyle bir alalım bakalım şuraya oduna. üç tane mi kaldı? Biriniz gel. dört dört olsun. Ee, şuradan da tabii yeni işçileri basmamışız. Bak çağ atladık, bir süre işçileri basmayı unuttuk. Ev yapacağız. Ee, sonra ayrıca şuraya bir oduncu atmamız gerekiyor.
Tamam, evi şununla yapacağız. Tamam, şöyle yapabiliriz. Adam feodal çağa geçti. Hadi abi gel gel gel. Gel artık şuraya şunu bırak. Sonra şuraları aç bana. Şimdi bunlarla oduncu yapacağız. Bir tane işçimiz boş demiş. Evi yaptıktan sonra altın madenine geri dönmeyi, döndürmeyi unutmuşuz. Şimdi yiyecek de gelsin. Çift dülger baltasını yapacağız. Tamam. Bunlar bana şuraya gelsinler. Tamam. Şuraya gelsin bunlar. Orada kıyı balığı toplasınlar. Çift dülger baltasını yapalım. Tamam, oduna biraz daha ağırlık vereceğiz şimdi. Tekne falan da yapacağımız için oduna biraz daha ağırlık vereceğiz. Buradan artık e, şeye geçiyorum. Atlıya geçiyorum. Tamam. Şuraya bir tane liman istiyorum hemen. Bu haritada liman önemli. Şöyle yapsak o kıyı balığını yok eder mi orada ya? Hmm. Şu kıyı balığını yok etmek istemiyorum oradaki. Tamam, şöyle yapalım. Sonra da buraya gelecekler. Tamam. Buraya oduna çıkmaya devam ediyorlar. Bir tane demirci yapacağız. Sonra hemen e, arkasına stable'ımızı koyacağız. Atlarımızı üretmeye başlayacağız. Bir tane de okçu binası falan yapabiliriz duruma göre. Çıkan hep bir şeye gidecek yalnız. E, çıkan hep oduna gidecek ve balıkçı gemilerinde başlıyorum abi. Ne oldu lan, internetim mi gitti? Ya bir de Makedonya'da bu sorunu yaşıyoruz işte. O gitmemiş. Tamam. Relic Savaşı'na da girmemiz lazım. Adam e, şu adam bakalım yalnız ha. Adam ne yapıyor? Adam ne yapıyor bir görelim. Ev. Evleri unutmayalım abi. Şöyle yapabiliriz evleri ya. Şu, şuraya yapabiliriz.
Ne yapıyor? Kış da yapıyor. Tamam mı? Şuraya dalarız arada. Şöyle şöyle bir gel bakalım. Orayı bir görelim. Şuradan öncüsü geçiyor. Bizim oradaki ee, şeyimizi görecek. Ev yapılmadı mı hala? Bir tane daha yap hemen yanına. Buradan ahır yapmıştık. Ee, ahırdan adamlar çıksın. Bir tane de e, okçu binası yapmak istiyorum. Buradan da şunu veriyoruz zaten. Tamam. Şimdi şunlara şöyle bir güzellik yapacağım. Şöyle bir güzellik yapacağım abi. Tamam, oraya bakmayabilir o. Bak gemileri yok. Orada kalsın o. Tamam, onu, onu arada kullanacağız.
İş bizi bekler.
Gel abi bir ev daha yap bana. Buradan öncüyle mi vuruyor? Vursun. Şunun öncüsünü yiyelim biz.
Uluşin hazır. Körürüm evet.
Tamam. Üç tane işçi boşta. Gel abi şuraya. Okçularımızı da çıkartalım. Şimdi ee, taşa da iki tane vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim nerede taş var? Şurada taş var. Şu taşa da iki tane verelim şöyle. Ormancılığı da yapıyorum. Şuradan da hemen ee, şu ikisini yapıyorum. Üç tane işçim. Gel abi. Sen de gel. Heh, tamam. Abi bunlar niye çalışmadı ya? Bunlar niye çalışmadı buraya? Ha, şuradaymış abi. Tamam. Onlar da çalışsın. Herkes güzel çalışıyor. Tamam, okçu çıkartmaya devam ediyorum. Buradan at çıkartıyorum. Bir tane daha şundan yapacağız. Ee, daha fazla yiyeceğe ihtiyacım var. Bu adam bitirdikçe yapsın abi. Böyle böyle gitsin bu. Tamam. Sonra artık ee, şuraya gelebilir. Şuraya gelebilir. Şöyle gelebilir abi. Tamam. Burası da güzel çalışıyor. Oduncular da güzel çalışıyor. Atlar, okçular. Şu askerlerimizi bir alalım abi. Şöyle bir gidelim bakalım neleri var görelim. İki tane ee, şey var, kışlası var. Ne, ne yapacak acaba o kışlalardan? Biz şu dakikadan sonra tamamen şeye odaklanıyoruz. Şöyle bakalım mı abi şuna? Neleri var diye bir bakalım mı abi?
Denize girmedi adam. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Ee, okçulara ihtiyacımız olacak. Atlara ihtiyacımız olacak. Biraz okçu çıkartacağız. Biraz da atlı çıkartacağız. Bunların bir kısmı arttığında şöyle e, artık şöyle bir şey yapabilir bana.
İşe başlarım.
Hop hop hop, geri geri geri. Geri geri geri. Tamam, gel. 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 Gel sen buraya. Siz şuraya gel. Gel gel. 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 Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Tamam, şöyle gel. Tamam, biraz rahatsız ettik onu. Herkes buraya. Okçular. Şöyle bir ee, şey yapabiliriz şuraya hemen. Siz hemen şöyle gelin, şuraya gidin. Sen şöyle gel. Okçular. Atlı. Tamam. Daha fazla askeri binaya ihtiyacımız var bence bizim şu anda. Bir okçu binası da. Tamam. Şunları artık buradan alıyorum. Şuraya veriyorum. Hatta şuraya veriyorum ya. yedi tane işçi nerede boşta? Abi herkes iyice ee, çağı da atlamamız gerekiyor bir an önce. Bir an önce çağı da atlamamız gerekiyor. Tamam. Şöyle. Şu tarafa. Abi.
sekiz yüz. Hadi yiyecekler gelsin. Bir tane daha gemi istiyorum abi. Bir tane daha gemi istiyorum. Hemen şundan bir tane yapalım. Şuraya bir yere e, yeniden askeri okulları falan yapacağız. Şuraya bir yere yapacağız abi. Tophane-i Amire'yi yapalım yalnız. Tophane-i Amire'yi şöyle yapıyorum. Tamam mı? üç üç. Tamam. Tophane-i Amire'yi şöyle yapıyorum. Tamam, yapıyorum şu Tophane-i Amire'yi. Ondan sonra buradan hemen okçular. Ee, bir tane işçi alıyorum. Şuraya gönderiyorum. Ev yapacağım. Çabuk şu, şu evi koyalım oraya. Odun mu yok lan? Bırak odunu bırak. Sonra şuraya gel. Çıkanlarda herkes oduna. Tamam, yap şunu. Şimdi dörtte kaç tane var? on bir tane spy'm var. Tamam mı? Şuraya bir yoklayalım. Aa, buraya kule yapmış. Yapsın yapsın, çok güzel. Çok güzel. Bir tane işçi boşta, gel abi oduna. Oduna, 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 oduna. Boşta olanlar oduna. F bir buraya. Oh oh oh, ramlara bak. Ramlarla gelecek. Ramlarla gelecek. Ramlarla gelecek. Tamam. O ramlarla geri döner mi? Bu adamı oradan döndürebilir miyiz acaba? Siz hemen şuraya oduna.
Odun pek faydalı.
Bu buraya geliyor. Şunu şöyle yapalım abi. Tamam, geliyor. Tamam, gir, gir abi, sen de gir. Sen de gir madem. Tamam.
Pekala.
Ölmüyorlar abi, ölmüyorlar. Aa, biz neden arbelet yapmıyoruz lan? Neden arbelet yapmıyoruz biz? Silah atladık ya.
Yat. Vazal oldu bile. Hareket eyleyin, azimet eyleyin.
Abi hep ölmüş ya. Burayı unuttuk. Hep ölmüş. Tamam, şöyle gel abi.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü kaybettik. Atladıktan sonra hemen şeylere basmamız gerekiyordu. Hemen basmamız gerekiyordu. Bütün işçilerimiz öldü. Bütün işçilerimiz öldürdü orada, bakamadık. Yok yok, yenileri de geliyor. Tamam, yapamadık. Yapamadık, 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 yapamadık. İfade etme ya, bu saatten sonra ne yapıp yapamadığımızın bir anlamı yok. Kaybettik. Abi bin tane şey yapınca bu e, piyadelerden yapınca benim ikinci çağda bu adama karşı koyabilecek bir şeyim yok yani. Benim bir an önce üçüncü çağa geçip e, arbeletçi üretmem gerekiyor Roma'ya karşı. Adamın o e, şövalyelerine karşı hiçbir şey yapamıyorum. Hemen üçüncü çağa geçip arbeletçi yapmak gerekiyor. Bir daha Roma gelirse öyle yapacağız. Tamam. Kanaldan bir tane yorum okuyalım. Osmanlı'nın en güçlü yanlarından biri üçüncü çağda gelen tüfekçileri. Tüfekçi artı sipahi kombinasyonuyla neredeyse alamayacağın ordu yok. Fransız atlı basarsa tüfekçiyi arttır. Okçu veya arbalete dönerse de sipahi arttırırsın. Olay bu kadar. Gerisi mikro demiş. Çok mantıklı. Bülent Ayçiçek, teşekkür ederim güzel yorumun için. Bunu deneyeceğim. Çok mantıklı abi. Ama Roma'da mesela şu anda ne yapabilirdim ki? Ya gene kaybettik manyak gibi. Şu olay var abi. Osmanlı Bizans oynadım artık yeter dediğim bir oyun vardı. E, karşındaki büyük ihtimalle gene Bülent Ayçiçek demiş. Karşındaki büyük ihtimalle Smurf hesap e, ve en az e, altın üç platin bir seviyesinde. Evet abim çok iyi oynuyordu. Kesinlikle öyle bir hesap. Bu e, Smurf demek herhalde çok e, kabiliyetli birinin e, ezik bir hesapla oynayıp şey yapması. E, ezik hesabı geliştirmeye çalışması gibi bir şey olabilir. Tamam, yani kaybettiğim oyunlarda çok fazla yorum okumasını sevmiyorum. Bir sonraki videoda yeni yorumlar okuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.